Evet çocuklar, ne demiştik? Bir cümlede yüklemin bildirdiği işi yapan, durumu yaşayan ya da oluşun içinde bulunan öğeye özne denir. Mesela Ali okula gitti cümlesinde giden kim? Ali. Ali nedir? Özne. Kuşlar sabahları öter. Öten kim? Kuşlar. Özne neymiş? Kuşlar. Film çok etkileyiciydi. Etkileyici olan ne? Film. Özne nedir o zaman? Film. Söyle bakalım Ahmet. Ercan kendisine hediye edilen saati almadı cümlesinde Ercan nedir?
Saati kim almadı?
Aferin, Ercan almadı değil mi? Ercan nedir o zaman?
Ercan aptaldır hocam. Kendine bedava saat veriliyor, almıyor. Hem de aptalın önde gidenidir. Benim oğlan çok akıllı. Yıllarca gece demeden gündüz demeden üniversite sınavına hazırlandı. Türkiye'nin en ünlü üniversitelerinden birisini kazanıp yine gece demeden gündüz demeden ders çalışıp okulunu dereceyle bitirdi. Şimdi de Türkiye'nin en büyük şirketlerinden birinde C E O olarak çalışıyor. Ben emekli değilim. Emekli maaşım yok. Bana ve eşime de o bakıyor. Benim oğlan daha akıllı. Şu an otuz yaşında. Lise bittikten sonra üniversiteye gitmedi. İş de bulamadı. Akşama kadar evde yatıyor. on iki senedir kendini bana baktırtıyor. Oo Ahmetciğim, yüzünü gören cennetlik, nerelerdesin sen ya? Piyangodan yüz milyon çıkınca hiç ortalıkta görünmez oldun. Ya kanka biliyorsun piyangodan para çıkınca millet darlıyor. Ben de o yüzden çok fazla ortalıkta görünmüyorum. Kanka hadi millet darlıyor da kardeşim dediğin arkadaşlarını da unuttun. Ne aramak var ne sormak var. He bir de eskiden cimriydin, ondan bundan borç alırdın, ödemezdin, ondan sonra üstüne yatardın. Geçen yine birilerinden borç almışsın, iki gün sonra öderim demişsin. Bir ay geçmiş üzerinden yine ödememişsin oğlum adamlara parasını. Niye ödemiyorsun oğlum adamlara borcunu? Dünya kadar param var lan. Zengin oldu da değişti demesinler diye. Bilal babam diyor ki böyle siz gezip tozuyorsunuz ama olmuyor diyor. Konu komşu laf yapıyor diyor. Artık bu işin adını koyalım diyor. Yani? Yani yarın akşam gel beni babamdan iste artık, bu iş daha fazla uzamasın. Peki olur.
Evet evladım, Selma biraz bahsetti senden. Özel bir şirkette müdür olarak çalışıyormuşsun sanırım.
Evet efendim.
Peki sigara içiyor musun?
Hayır efendim.
İçki?
Yok efendim, ağzıma bile sürmem.
Gezip eğlenir misin? Gece hayatını sever misin?
Yok asla efendim.
Çapkınlık da mı yapmazsın?
Kızınız Selma haricinde annemden başka kadın tanımam efendim.
Vay maşallah, melek gibiymişsin ya sen de. Peki hiç mi kusurun yok senin?
Bir tek kusurum var efendim, o da çok yalan söylerim.
Bu atı çok seviyorum. Hatta canım kadar seviyorum. Bu ata iyi bakın. Bu ata bir şey olursa bu atın ölüm haberini getirenin kafasını uçurabilirim. Çok dikkatli olun. Onun ölüm haberi bende kriz geçirtebilir. Ne yaptığımı bilemeyebilirim. Umarım anlatabilmişimdir. Daha iyi anlatılamazdı padişahım. Vezirim çok çabuk gelmeniz lazım. Ne oldu? Vezirim, padişahın en sevdiği atına bir şeyler oldu. Ya ben o ata gözünüz gibi bakın demedim mi? Ne oldu? Çabuk gidelim. Anam, at ölmüş, padişah kellemizi kesecek. Ben size bakın demedim mi? Bu ne lan? Nasıl öldürdünüz bunu ya? Ölüm haberini getirenin kellesini uçuracağım dedi. Bu atın ölüm haberini getirenin kafasını uçurabilirim. Padişah kellemi uçuracak. Ne yapacağım ben şimdi ya? Ne yapacağım? Nasıl söylerim? Söylersem ne dedin ya? Kesin yapar ya, manyak bu herif ya. Padişahım, sizin atınız var ya. Ne olmuş benim atıma? Şey padişahım, yatmış böyle gözlerini yummuş, karnı şişmiş, nefes almıyor. Desene bizim at öldü. Vallahi padişahım ben demedim, siz dediniz.
Evet Ahmet, söyle bakalım, divan üyelerinden kadının görevi nelerdir?
Kadının görevi şey hocam, kadının görevi e, yemek yapmak, bulaşık yıkamak, evi süpürmek ve çocuk doğurmaktır.
Yazık kafana.
Bundan daha kötü olamazsınız diyorum. Daha kötü olmayı başarıyorsunuz ya. Balık hafızalı kuş beyinli diye sana hakaret etsem yemin ederim sana değil o hayvanlara hakaret etmiş olurum. Sendeki beyni kuşa taksak yemin ederim kuş ters uçar. Yani artık gençlikten de bu ülkenin geleceğinden de umudumu keseceğim diyorum ama sizden sonraki nesil zehir gibi. Böyle var ya, çakmak çakmak gibi bakıyorlar. Gözlerden zeka fışkırıyor. Siz ölü balık gibi bakıyorsunuz. Çok zekiler, çok çok.
Tabii ki bizden zeki olacaklar hocam.
Nedenmiş o?
Hocam şimdiki çocukları cevizle avokadoyla besliyorlar. Bize çaya ekmek doğrayıp mama yaparlardı. Vallahi bugünlere biz yine iyi gelmişiz. Babacım merhaba. Merhaba oğlum, hoş geldin. Nasıl geçti okulun? Baba bugün öğretmen sözlüğe kaldırdı. Öyle cevaplar verdim ki hem sınıf hem de öğretmen neye uğradığını şaşırdı. Eee sonra otur sıfır verdim dedi. Bu sefer de ben neye uğradığımı şaşırdım.
Ahmet, ödevini neden yapmadın yavrum?
Çünkü e, yapmamamın sebebi hocam şey e, şey hocam.
Ne oğlum, ne ne söylesene.
Hocam sizden korktuğu için konuşamıyor.
Neden korkuyor benden?
Hocam sert bir mizacınız var, dövecek gibi konuşuyorsunuz.
Yok yok, benden korkmasının sebebi benim sert mizaçlı olmam değil. Benden neden korktuğunu sana Hint masalıyla anlatayım. Uzak köylerin birinde kedi korkusundan endişe içinde yaşayan bir fare vardır. Büyücünün biri fareye acır ve onu bir kediye dönüştürür. Fare kedi olmaktan son derece mutlu olacağı yerde bu kez köpekten korkmaya başlar. Büyücü bu kez onu bir kaplana dönüştürür. Kaplan olan fare sevineceği yerde korkmaya başlar. Büyücü bakar ki ne yaparsa yapsın farenin korkusunu yenme imkanı yok. Onu eski haline döndürür ve der ki sen cesaretsiz ve korkak hayvansın. Sende sadece bir farenin yüreği var. O yüzden ben sana yardım edemem. Yaşlanmaktan korkuyoruz gençliğin kıymetini bilmediğimiz için. Unutulmaktan korkuyoruz dünyaya iyi bir şey vermediğimiz için. Ölmekten korkuyoruz aslında yaşamayı bilmediğimiz için. Ve öğretmenden korkuyoruz çünkü sorumluluklarımızı yerine getirmediğimiz için. Evet Ahmetciğim, söyle bakalım bu hikayenin ana fikri neymiş?
Hocam bu hikayenin ana fikri kaplan olsak bile yine öğretmenden korkarız.
Ya oğlum ben kime ne anlatıyorum ya? Ben vallahi billahi burada boşa konuşuyorum, delireceğim ya. Bir de senden kaplan maplan olmaz. Senden olsa olsa ancak eşek olur.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and
Hasan yavrum ne oldu? Bugün yüzün çok asık, bir derdin mi var?
Yok hocam bir şey.
Hasancığım bir derdin varsa lütfen söyle. Üzüntüler paylaşarak azalır.
Hocam sizin de sorduğunuz soru mu ya? Sabahın köründe uykum almadan okula gelmişim, daha ne olabilir ki? Tatil günlerinde uyumadığım her saniye için yatağımdan özür diliyorum. <laughs>
Görüşmenden hoşlanmıyorum dediğim kız vardı ya.
Ee?
Instagram'dan takipten çıktın mı onu?
Evet çıktım.
Twitter'dan?
Oradan da çıktım.
Peki WhatsApp'tan engelledin mi?
Engelledim.
Yani söylediklerimi eksiksiz yaptın öyle mi?
Evet aşkım, eksiksiz yaptım hepsini.
Ya insanda azıcık bir duruş olur, nedir bu ya? Adamlık kuruş ile değil duruş ile ölçülür. Senin gibi gurursuz bir insanla birlikte olamam, ayrılıyorum senden.
Women.